Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımı sizlere tığ işi örgülerinizde yapıp da kullanabileceğiniz çok kolay bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Tığ işini yeni başlayan arkadaşlarımızın bile çok rahatlıkla yapabileceği bir model. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye, etol şal yapabilirsiniz. Şöyle elimde modelin anlatımı için orta kalınlıkta bir bebe yünüm var arkadaşlar. Tığ olarak da ben 2 milimlik tığ kullanacağım. Elime uygun ve ipime uygun 2 milimlik tığ. Sizler dilerseniz ipinize ve elinize uygun tığ tercihi yapabilirsiniz. Bu şekilde bebe yünüyle ya da angora tarzı iplerle de hırka, yelek, battaniye bu tür şeyler yapabilirsiniz. Şöyle küçük bir model anlatımı olarak başlayacağım. Ben zincir üzerine başlayacağım. Siz dilerseniz trabzan üzerine, dilerseniz herhangi bir lastik üzerine ya da model üzerine de yapabilirsiniz. Şöyle başlangıç olarak zincir çekerek başlıyorum. Alt zemin olarak zincir çekerek başlıyorum. Evet, şöyle azıcık hazırı çekeyim. Zaten kenar kısmında bırakırım. Şöyle alt kısmından 1, 2, 3 zincir bırakıp 4. zincirime batarak burada bir trabzan yapıyorum. Daha sonra yanına bir trabzan daha yaparak kenardaki zincirle birlikte 3 tane trabzan yapıyorum. Kenar trabzanım benim bunlar. Daha sonra arada herhangi bir zincir çekmeden şöyle 1, 2 zincir atlayıp 3. zincirime batarak burada bir ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 zincirimi çektikten sonra bu yapmış olduğum trabzanın içine şu şekilde girerek buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Aynı şekilde tekrar şöyle 1, 2, 3 ve 4. Şöyle 4 tane trabzan yaptım.
4 trabzanımızı yaptıktan sonra araya herhangi bir zincir çekmeden tığımın üzerine ipimi aldım. 1 2 3 4. zincirime batarak buraya bir ikili trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Yapmış olduğum trabzan içine girerek şu şekilde bir ikili trabzan yaptım. Şöyle tekrar 2 3 ve 4. 4 tane ikili trabzanımı yaptım. Daha sonra tığımın üzerine ipimi aldım. Herhangi bir zincir çekmeden 1 2 3 şöyle dördüncüye batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Alt kısımdan da şöyle gerilmemesine dikkat edin arkadaşlar. Arada kontrol edin. 1 2 3 zincirimi çektim. Yapmış olduğum trabzanın içine girerek yine buraya 2 3 ve 4. 4 tane trabzanımı yaptım. Arada zincir çekmeden 1 2 3 atlıyorum. Şöyle dördüncüye batarak buraya ikili bir trabzan yapıyorum. 2 3 zincir çektim ve trabzanın içine girip tekrar 4 adet trabzanımı da buraya yapıyorum. Sizin ipiniz eğer ince ise buradaki trabzan sayısını 5 ya da 6 da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle 1 2 3 atlayıp dördüncüye batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. 3 zincir çekip aynı trabzanın içine girerek şöyle 3 4. Bakın şu şekilde modellerim ortaya çıkmaya başladı. Şöyle 1 2 3. Şöyle dördüncüye batarak artık buraya kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bu kadar yeterli. Şöyle. Bakın. 3 zincir çektim ve bir sıraya çıktım. Bir sıramda kenar trabzanlarımı yapıyorum. Buraya 1 2 3 4 Şöyle kenar kısımdan 3 zincir çekiyorum. Şurada yapmış olduğum bakın trabzanlar var. Hemen şu zincirin yanındaki trabzanın tepe kısmına batarak şöyle 3 4 4 yapalım. Hemen trabzanın tepe kısmına batarak şöyle sabitliyoruz. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Şöyle bakın 1 2 3 4 trabzanı yaptık. Hemen zincirin yanındaki trabzanın tepesine batarak sabitliyoruz. Bu şekilde 4 zincir çekerek şöyle 4. trabzan tepe kısmına batarak sabitliyoruz. 4 zincirimi çektim ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Bakın. Şimdi 1 2 3 zincirimi çektim ve döndüm. Kenar trabzanımı yapıyorum. 1, pardon, burada zincir çekmiyoruz. 3 tane kenar trabzanımı yaptıktan sonra şu batmış olduğumuz noktalar var. Şu sık iğne yapmış olduğumuz yere girerek burada bir şöyle hafif uzatarak ikili bir trabzan yapıyoruz. 1 2 3 zincir çekip yapmış olduğumuz trabzanın içine girerek şöyle alttaki şu yapmış olduğumuz trabzanları yapıyoruz. 1 2 3 ve 4. 4 tane trabzanımı yapıyorum. Şöyle araya herhangi bir zincir çekmeden şu batmış olduğumuz noktaya tekrar batarak şöyle bir ikili trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde trabzanların içine girerek toplamda 4 adet trabzan yapıyoruz. Kenar zincirimizle birlikte 5 trabzan olarak sayılıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu batmış olduğumuz şu sık iğnelerin içlerine girerek sık iğnelerimize batıyoruz. Şöyle ikili bir trabzan yapıyoruz. 1 2 3 zincir çekip yapmış olduğumuz trabzanın içine girerek ikili trabzan yapıyoruz. 2 3 ve 4. Herhangi bir zincir çekmiyoruz. Batmış olduğumuz sık iğnenin içine giriyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip yapmış olduğumuz trabzanın içine girerek buraya 4 adet trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. İpiniz inceyse eğer burayı üçlü trabzan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Sık iğnelerimize girerek 3 zincir ve 4 adet ikili trabzan. Hemen kenar trabzanlarıma geldim ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. 3 zincirimi çektim ve döndüm. Bakın bu şekilde. Şimdi bir sırada yapalım. Kenar trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yapmış olduğum 4 tane trabzanın şu 4. trabzanın tepesine batıp sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 4. trabzanın tepe kısmına girip ipimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve 4. trabzanın tepesine girerek ipimi buraya sabitliyorum. O da bu şekilde arkadaşlar. Kolay, basit, çift taraflı da kullanılabilen bir model. Dediğim gibi bu şekilde hırka, yelek, battaniye, etol şal yapabilirsiniz. Angora tarzı iplerle de çok güzel olur. Batik ipleriyle ya da bebek örgülerinde bebek ipleriyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bir sıramızda da aynı şekilde arkadaşlar trabzanlarımızı yapıyoruz. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bir üst kısmında tekrar zincirler çekerek trabzan tepelerimizi sabitliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde iki sıra olarak ben gösterdim arkadaşlar yapımını. Şu şekilde de ben aynı renkten şöyle yaptım. Biraz daha büyük ve daha fazla sırası var şu şekilde. Sizler daha değişik, daha farklı iplerle daha güzel modeller yapacaksınızdır arkadaşlar. İki tarafta kullanılabilen bir model arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Tığ işine yeni başlayan arkadaşlarımızın bile çok rahat da yapabileceği bir model.
Evet. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Bana destek olmanız açısından. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz ya da daha önceden de abone değilseniz abone olup izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bana destek olması açısından. Bildirim zilini de açık konumunda yaparsanız bundan sonraki yüklenecek olan videolarımdan da haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Ben de sizlere daha farklı modeller, daha sık videolar çekip yayınlarım arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekildeydi. Ben model çok hoşuma gitti gerçekten. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bugünlük video anlatımım bu kadardı. Bir dahaki videolarımda buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.